Evet arkadaşlar. Bugün biz Özdilek'ten alacağım dediğim şeyi aldık. Bunu almayı çok istiyordum. Fiyatı 45 TL. Çok güzeldi ve çok ucuzdu.
Ve özel seri.
Aynen. Bir de özel seri. İçindekiler 99 sticker, 76 tane poster, 20 sayfa dergi, 32 fotokart, 2 kapı askısı, 4 ayraç, bir de mesaj kartı.
Evet, şimdi açacağız.
Evet. Bakın arkadaşlar, burada böyle şeyleri var ama çok tam çıkmayabilir. Hadi bakalım arkadaşlar, bismillah diyorum ve açıyorum.
Aç bakalım.
Hadi. Arkadaşlar ilk kısımda biz stickerlar şartı. Çok tatlı değil mi? Çok güzeller.
Evet, çok güzeller. Bakayım. Ver yakından. Aa, bunlar karakterleri mi İlknur? Aa bak, bunlar yapışkan.
Evet, yapışkan sticker. Onda 99'dan sticker var.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bakın bu ayraçları. Yani arkada da şöyle.
Bakayım. Bakalım başka.
Evet arkadaşlar, böyle arkasında da Rose, Jennie, bunun arkasında Jisoo ve Lisa. Bu da kapı askısı arkadaşlar, kapının askısı. Burada da mesaj kartı var.
Kapı askısı nasıl? Çıkarsana bakayım. Arkadaşlar Ahsen de bize eşlik etmek istedi. Ahsen arkadaşlar merhaba diyecek mi? Bize bak.
Evet arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Böyle kapı askısı. Bunu böyle kapıya asıyorsun. Burada da not kağıdı var.
Orada da not yazıyoruz.
Evet. Önü ve arkası. Arkadaşlar bu da benim fotokartlarım gibi. Bende de fotokart var ama bu çok şey değil.
Aa, çok güzeller.
Bu kesilecek böyle arkadaşlar.
Arkası boş. Bakayım, bir tane daha da mı var?
Evet. Tamam.
Ahsen kaçtı babasının yanına.
Arkadaşlar çok tatlı stickerlar var.
Şu güzel. Bir de şunu, hepsi çok güzel ama şu ikisi güzel çıkmış. Beğendim. Bakayım İlknur.
Bakın arkadaşlar.
Onu zaten başta çıkmamış mıydı, göstermiştik.
Çok. Evet. Şimdi arkadaşlar sırada posterler.
Ha, Ahsen oyuncaklarını getirdi.
Bir dakika.
Aç bakayım posterleri. Evet, bu da Ahsen'in uyku arkadaşları. Hadi İlknur devam edelim.
Tamam.
Ahsen gel bunları çekelim anneciğim. Sonra ona bakarız.
Bakın Jisoo. Jisoo. Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Bununla bu aynı.
Evet, ikisi aynı. Diğer başka hangi posterler var?
Arkadaşlar bunu buradan koparacağız galiba. Ama yani iki tane arka arka koymuşlar. Neyse ben bu fotoğrafı beğenmedim, bunu koyarım. Bunu da koparacağım. Böyle. Böyle arkadaşlar.
O şekilde. Başka hangi posterler var?
Şöyle Lisa'lı. Böyle bir tane.
Lisa, Jisoo,
Çok yaşa kızım.
Jennie ve tekrar Jisoo galiba.
<laughs> Aa, sen de hapşırıyor.
Evet, bakın bir sürü. Yani burada tam herkes var.
Şunu çekelim, gözükmüyor. Aa, sen seni ayıcığım benim kucağımda, tamam mı anneciğim?
Evet, sıradakinde burada Jennie mi? Jisoo çok benzemiyor.
Ben de.
Arkadaşlar
Ben bunun için
burada yani bu kimse çok kötü çıkmış gerçekten.
Beğenmedin mi?
Evet, burada kötü çıkmış. Ama olsun yine de yani bir şey olmaz. Bakın burada hepsi güzel çıkmış. Burayı kullanabilirim.
Bunu.
Burayı kullanmayabilirim.
Bence şu çok güzel İlknur. Şu kapak foto şey mi?
Evet.
O çok.
Arkadaşlar bunları böyle koparacağız. Böyle asacağız.
Tamam, başka?
Bir de böyle bunlar var. Şurada çok belli olmuş hangileri.
Aslında arkadaşlar ben bugün çekmesini istemiyordum İlknur'un. Yarın daha geniş bir zamanda çekelim istedim. Ama İlknur çok sabırsızlandı, dayanamadı. Aslında bugün çok gezdik, çok yorulduk. Değil mi?
Burada da dergi şey.
Evet.
Bu kadın burada niye böyle çıkmış? Çok komik çıkmış. Bakın.
Bakayım. Bilmiyorum ki, okumak lazım.
Bakın burada böyle bilgiler falan veriyorlar. Bakın burada da albüm. Bu komple albüm.
Aa, bu diğer şeyle aynı değil mi? Ayraçla o şeyler resimde.
Evet. Burada benim Yansın Lisa. Born Pink. İşte yazdıkları bir şarkının şeyi. Burada Jisoo çok güzel çıkmış.
Evet.
Flower.
Bunlar sınırlı sayıdaymış değil mi İlknur?
Evet, sınırlı sayıda. Ay Jisoo'nun küçüklüğü. Hepsinin küçüklüğü var burada. Lisa'ya bakar mısınız?
Bakalım.
Bak bu Jisoo, bu Jennie, burası bu da Lisa. Çok değişmişler.
Ya bu çok güzel. Hepsi güzeller.
Evet.
Ben hangisi hangisi olduğunu bilmiyorum. Pek takip etmiyorum ama İlknur çok takip ediyor.
Burada da K-drama falan var.
İlknur çok seviyor değil mi İlknur onları?
Böyle arkadaşlar.
Bakayım.
Bakın burada Lisa falan var. Ben bunu sonra okurum.
O da diğer dergileri mi?
Evet, diğer dergileri.
Ama sabah gelecekler.
Bu kadar mı şimdi?
Evet.
Beğendi mi peki İlknur?
Ben çok beğendim. Ama şimdi buraları <laughs> toplamam gerekiyor.
Evet. Bunu tabi geniş zamanda İlknur'un odasını falan süslersek ondan sonra tekrar belki çekeriz. Tekrar gösteririz değil mi İlknur?
Evet. Burada yalnız bu kız çok güzel çıkmış.
Dur, bulanık gözüküyor. Heh, şimdi düzeldi. Aç bakayım, göster beğendiğini. Ha, evet. Güzel çıkmış.
Burada da kesin flower kapağı var. Neymiş? Ama açıp bakmayacağım. Bu da güzel. Hepsi güzel arkadaşlar.
Evet.
Şu stickerlardan en beğendiğim arkadaşlar. Şöyle bakayım.
Çok güzel şeyler var. Bak karpuz da var.
Bunlar bence alakasız yani.
Niye? Bence güzel.
Blackpink dergisinde niye avokado olsun?
Niye olmasın? Belki onlar seviyordur.
Benim en avokado seven şu kötü bu kalp niye yasak bu mesela?
Çalmadı. Abla vurdu anneciğim eline masaya.
Olmamış.
Beğenmedin mi? Peki bunları nereye yapıştıracaksın İlknur?
Ama hepsi güzel.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki. Yani kitaplarıma falan yapıştırırım. Kitap dedim hani benim okul defterim falan var. Onları yapıştırırım.
He. Senin o bir tane defterin var ya.
Odama yapıştırırım.
Hem odana da yapıştırırsın hem de daha sonra o senin bir tane defterin var ya, biz videosunu çekmeyi düşünüyorduk. O deftere de yapıştırabilirsin. Sayfalarına falan böyle arada kullanabilirsin. Tamam, biz onu bir şekilde değerlendiririz. Değil mi İlknur? Şimdi arkadaşlara
Burada da fotokartlar falan var yine.
onlar da yapışkanlı değil mi İlknur aynı şekilde?
Bunlar yapışkan değil. Bunlar sadece kes.
Ama arkaları yapışkanlı gibi.
Hayır, bunları sadece keseceksin.
Emin misin? Bence yapışkanlı.
Kesmek. Hayır, kesmek için.
Bakayım bir deneyebilir miyim? Evet, kesmek içinmiş. Aa, İlknur ben bir tane yazık kestim. <laughs> Sonra makasla kesek.
Aa anne yırtmışsın.
Azıcık bir şey olmaz, sonra makasla.
Aa, burada çok tatlı çıkmış. Hep tatlı yer çıktığı yeri kırmışsın.
Bakayım. Düzelt. Şöyle düzelt bana doğru. Elini çek. Mavilisi güzelmiş bak. Çok güzeller.
İşte böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Acayip beğendim.
Evet.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.